Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün slime yapacağız. Bir oyun buldum. Bunda böyle slime falan yapıyorsunuz. Ben de dedim ki niye videosunu çekmeyeyim. Bir tane daha böyle slime uygulaması biliyorum. Onun da videosunu çekmeyi planlıyorum. Neyse, çok fazla lafı uzatmayacağım. Hemen oyunu oynamaya geçelim. Şimdi hangisini seçelim acaba? Evet arkadaşlar, ben bunu seçmeye karar verdim. Lipstick slime. Böyle rujları falan doğruyorsunuz galiba, bilmiyorum. Görüntüsünden öyle anladım. Böyle bir şey döküyoruz. Bu nedir? İşte bir şey yani, bir şey. Şimdi glue döküyoruz, glue. Tutkal yani. Bu ne? Bilmiyorum. Kar spreyi mi ne? Ha, tıraş köpüğü. Şimdi tıraş köpüğü koyduk. Piril koyuyoruz şimdi. Piril koyduk. Şimdi karıştırıyoruz. Ve slime oldu. Bu bence slime değil, krema gibi bir şey. Şimdi buna ruj doğrayacağız. Sarı doğrayacağım çünkü benim en sevdiğim renk sarı. Bu arada neon yeşil gibi görünüyor. Tamam, bunu kestik. Aa, bir tane daha var. Bunu da kestik. Bunu da kestik. Bunu da kestik. Kaç tane var? Aa, slime göbek attı. Daha yakına girseydiniz ya. Tövbe tövbe. Benim psikolojim bozuldu. Derhal buradan çıkmam gerek. Bunu seçeceğim. Cruising with slime. Aa, giremiyorum. Neyse, başka bir şey seçeceğim. Bunu seçeceğim. Galaxy Slime. Lan niye seçemiyorum? Bunu seçeyim. Bunu seçeyim. Tamam. Ay. Şimdi bir tane renk seçeceğiz. Ben purple seçeceğim. Purple. Şimdi hangisinden başlasak? Şu lipstick'ten başlayacağım. Pardon, lip balm.
Şimdi bunu kesiyoruz. Aa, rengi çok güzel. Bordo gibi bir şey. Tamam, bunu koyduk. Şimdi şurada rujlarımız var. Onlardan koyacağım. Şöyle garip bir şeyle kesiyoruz. Tamam, bunu da koyduk. Bunu şey yapacağım. Bu ne? Tövbe tövbe, sesi çok garip. Iy, renge bak. Iy, o ne be? Burada bilmem ne maskesi var. Ne ara koydun ya? Böyle bir şey var. Wax bar ne ya? Bu bence Kinetics kum. Kinetics kum bu. Şimdi şu boncuk gibi bir şeyi şey yapacağım. Koyacağım. Bu ne? Bu galiba boncuk yani. Başka bir şey olamaz. Şimdi bundan koyacağım. Elmas galiba bir şey bu ama. Kolye ucu falan galiba. Şunu koyacağım. Bu nedir? Sim galiba. Bunu koyacağım. Bu ne? Bu da taş gibi bir şey galiba. Lip mask. Dudak maskesi koyacağım şimdi. Dudak maskesi ne alaka? Ve son olarak da blush on koyacağım. Evet, bunları koyduk. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi burada bize diyor ki ne yapmak istersiniz? Ben en baştakini seçeceğim. Ay, bu çok güzel. Şöyle oynayalım. Oh oh. Şimdi bir tane daha yapacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir şey buldum. Şimdi bunu yapacağım. <coughs> Yine slime yapıyoruz tabii ki de. Burada un koyduk.
Tutkalımızı koyuyoruz. Yapıştırıcı her neyse. Burada tıraş köpüğümüz var. Noel Babalı hem de. Noel Baba ne alaka onu çözemedim. Şimdi pilimiz var burada. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Karıştırdık gördüğünüz gibi. Krema gibi oldu. Krem gibi oldu. Şimdi bir tane renk seçeceğim. Bıktım şu renk seçmekten. İkide bir renk seçiyorum. Şunu dark blue Türkçesinin... Aa bu ne lan, bu nasıl şey? Şu keşke kalp falan yapsaydım şöyle. Çubuğumuz da yakıyor ha. Oh karıştır karıştır. Aa slime göbek atıyor yine. Evet dark blue'umuz oldu. Lan bu purple oldu ya. Türkçelerini unutuyorum. <laughs> Bu mor oldu. Ben bunu koyu mavi diye bekledim ama mor oldu. Bu ne ya? Niye bu kadar yakın ayırıyorsun? Yine psikolojim bozuldu. Ben niye bunu seçtim ki ya? Of başka yapacağım. <laughs> Evet bunu yapmaya karar verdim. Şimdi yapıyoruz. Yine renk seçeceğim. Tamam hadi sarı olsun. En sevdiğim renk. İlk öncelikle bu süngeri koyacağım. Makyaj süngeri. Iy, iğrenç. Küflü peynir şeyi suyu. Tövbe tövbe. Bunu koyacağım. Bu nedir? Lip balm yine. Lip balmlara doyamıyoruz. Aşağı mı çekeceğim, ne yapacağım? Evet bunu da koyduk. Şimdi bunu koyacağım. Neon sarı. Oh maşallah. Hepsini koymaya çalışacağım. Ziyan olmasın. Neyse boş ver. Bu pembe. Dışı pembe ama içi sarı. Nasıl oluyor bu? Bunu seçeceğim.
Sonunda yaptım. Doğrayalım şöyle. Oh. Bundan koymak istiyorum. Lan bu yeşil. Bildiğin yeşil bu yani. Soft yeşil. Tam yeter. Yetmez mi? Son 3 şey. Bir şey diyeceğim, bu pembe. Sim pembe nasıl olacak bu? Of ya, nasıl oldu? Oje koyacağım. Bu da turuncu. Ben sarı niye girdim? Sarı diye girdim. Her şey turuncu, yeşil falan yani. Son olarak şu lip gloss'u süreceğim. Slime'ıma lip gloss süreceğim. Ya bu da şey turuncu. Lan bu ne? O bok rengi çıktı. Dışı sarı, içi turuncu, verdiği renk kahverengi. Bu nasıl bir şey? Şimdi karıştırıyoruz. Ya da karıştıramıyoruz desek daha mantıklı olur. Hangisini yapsam? Şunu yapacağım. Sonunda yaptım. Bu ne lan, bu lastik gibi uzuyor. Ninnerine niye ninnin. Ay çok garip bir oyun, yemin ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.